Yangınlarla mücadele Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor efendim. Ekipler tek bir ağacı bile canlı kurtarmak için canla başla savaş veriyor.
Nereden geldiniz?
Edirne Keşan'dan.
Kaç gündür müdahale ediyorsunuz?
Dört gündür.
Uyku uyuyabildiniz mi?
Yok hayır, daha hiç uyuyamadık.
Hepsi farklı illerden geldi. Canını dişine taktı, gece gündüz demedi. Alevlerle savaştı. Burası Muğla'nın Milas, Bodrum ve Kavaklıdere ilçeleri. Üç ilçede ormanlık alanlarda yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle hızla yayıldı. Başka alanlara da sıçradı. Ağaçlarımız için için yandı. Türkiye'nin dört bir yanından ekipler bölgeye geldi. Yangını söndürmek için seferber oldu. Gözlerine ne uyku girdi ne de keyifle yemek yiyebildi. Hepsi yangınları bir an önce söndürebilmek için canla başla çalıştı.
Nereden geldiniz?
Edirne Keşan'dan.
Kaç gündür müdahale ediyorsunuz?
Dört gündür.
Uyku uyuyabildiniz mi?
Yok hayır, daha hiç uyuyamadık.
Ekipler yangına hem havadan hem de karadan müdahale ediyor. Söndürülen yerlerden alevlerin yeniden yükselmemesi için soğutma çalışmaları yapılıyor.
Tomalar bu kez yangın söndürme alanındaydı. Hem